Ablacım ne yapıyorsun? Altıma sıçtım amına koyayım be.
Hey, congrats for dealer.
Anasını siktin kırdın amına koyayım. Nasıl bir göt var lan sende?
Dealer my dear blackjack, would you like to initiate your bets?
Arkadaşlar masa burada. Buraya odaklanıyoruz. Sağ taraflara bakmıyoruz. Bak masa burada. Betleri buraya aldım.
No more bets for
Üçüncü pot ve altıncı pot. Buraya adapte olalım.
4 diamonds for dealer.
Blackjack. Nice.
So when is your birthday, Ekrem?
Lan ne birthday? Birthday yok yok. Birthday yok bugün amına koyacağım sikeceğim.
Oh no, welcome back. He turns 13. Subscribe.
Ne merak ettim?
18 for UK.
Sen niye her boka kikir diyorsun kızım?
12. Ben de seni Ekrem, ben de seni.
Oğlum ananı söz ediyoruz. Ne yapıyorsunuz amına koyayım ya? Ne ben de bir şey mi yazdım bu kıza mal mı galiba?
Hello, Tete, welcome back. Better close the block. Your close for dealer.
Bak bak Osman'a bak Osman'a. Osman. Kız Türkçe biliyor yarrak yazma çete, kız Türkçe biliyor amına koyayım Osman be oğlum.
Oh, standing on 50.
Püh amına koyayım seni rezil ettiniz ya. Bak bak. İyi dealer yavşak Ekrem please.
So much.
Senin İngilizcene koyayım bari translate kullan translate. At yarrağı. Ağzına sıçayım seni siktir.
We need to pay permission standing on 12.
Kız Türkçe biliyor diyorum oradan bana ağzına ver Ekrem baba yazıyor. Ay hit attım ben buna.